Merhabalar. Bu videomuzda geçtiğimiz çarşamba günü Paris Saint-Germain Başakşehir maçında Başakşehir'in yardımcı antrenörü Pierre Webo'nun yaşamış olduğu ırkçı saldırının sonuçlarını tartışacağız. Bu ırkçı söylem ülkemizde olduğu gibi dünya çapında da yankı uyandırdı. Dünyada ve futbolda yaşanan ırkçılık sorununun bir kez daha gün yüzüne çıkmasına şahit olduk. Irkçı söylemde bulunan Rumen dördüncü hakem Sebastian Coltescu'nun alacağı ceza bugünlerde herkesin merak konusu. UEFA konuyla ilgili resmi soruşturma başlattığını Twitter hesabından duyurdu. UEFA Disiplin Talimatnamesi'nin on dördüncü maddesinin birinci fıkrasında belirtildiği üzere Rumen hakem en az on müsabakadan veya belirli bir süre men cezası alacak ya da uygun düşen başka bir ceza ile cezalandırılacaktır. U E F A'nın soruşturması sonucunda hakemin alacağı cezayı hep birlikte göreceğiz. Umarım ki futbolda yaşanılan ırkçı söylem sorununun önüne geçebilmek için daha efektif yaptırımlar uygulanır. Daha kalıcı çözümler üretilir.
Peki sizce UEFA Rumen hakem Coltescu için nasıl bir ceza vermeli ya da Romanya Futbol Federasyonu kendisi hakkında ne gibi bir karar vermeli? Ve futbolda ırkçılığın önüne nasıl geçebiliriz? Yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim.
Videomuzu dünyaca ünlü Afro-Amerikan lider Malcolm X'in şu sözüyle bitirmek istiyorum. Irkçılık ideolojik bir düşünce değil, aksine psikolojik bir hastalıktır.